Merhaba arkadaşlar. Ay, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Squid Game oynuyoruz. Neden biz böyle yavaşız? Amin amin. Hmm. Arkadaşlar ben şimdi um, böyle ne oynayacağımızı bilmiyorum. Hayatımda bir kere böyle mi oluyordu? Yani çıkartın, insan öldürüyorlar. <laughs> Bizi buraya getir. Kim osuruyor? Yardım edin lan bize. Vay. Aa, ben iki yüz on beş numarayım. Video çekiyorum.
Ne?
Video çekiyorum.
Çekersen çek, bana ne ya?
Bir ses olmaması lazım.
Salonda çekme o zaman, git odanda çek videonu ya.
İyice ses yapıyor.
Başka bir odada çek.
Abimin seslerine. Oo, çok gerçekçi. Green light. Red light. Green light. Ne ya? Red light. Oh. Az kalsın. Green light. Red light. Green light. Red light. No. Green light. Yes baby, yeah boy.
Çok fazla kişi ölmüş. Ama bak sizin de ölüm oyununuz bak. Neden insanları öldürmek istiyorsunuz? İnsanlara yazık. Why? Para. Şunu kırmanın bir yolunu deneyelim. Dur. Hmm. En son galiba hatırladığıma göre en son oyunda birbirlerini beyzbol sopasıyla dövüyorlardı. Vay. İlk defa hayatımda böyle bir oyun görüyorum. Aa. Ben şunu seçiyorum. Bu kadar da değil ama. No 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 no. Oh. Oh no way. Bunu yapmak imkansız ki. Seçildin. Seçildi. Aa bazı. Aa. Beynimi kullanmak zorundaydım. Durun bir dakika. Tekrardan doğma şansımız yok mu? Aa. Au. Kok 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 kok. Aha. Benim galiba ben oyun galiba ben kafamı takmışım müziğe. Kulaklık zamanı bak. Kulaklık. Hadi elli kişi olsun lütfen. Eğer elli kişi olmazsa. Tam geliyoruz abi. Geliyoruz ya. Kızma kızma. Evet bu oyunları önce okuyamadım.
Hı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. dört yüz sekiz numarayım. Sigma. Birisi Sigma yazmış. Çocuk. Aa. iki dakika otuz saniye.
Green light. Red light. Green light. Red light.
Ay. Hiç kimse ölmedi deme.
Green light.
Ama bu hiledir, ben düştüm.
Red light.
Son anda.
Green light.
Bırak.
Red light.
Ha sıkıyor. Ha sıkıyorsa beni hele.
Green light.
Ama geri neden çıkamıyor? Sıkıyorsa beni hele he. Bu düştü.
Red light.
Oha. Dur ağacı çıkacağım.
Green light.
Ama bu tembelliklerle anca rüyamda çıkarım. Ya. Bakın ben dört yüz kaç numarayım. Of. En azından ben ölmedim. Ben burada kalıyorum. Oh yıldız. Ama yuvarlak gelseydi daha da iyi olurdu. Benle bunun ne alakası var? No, no. No way. Oh.
Oh no no no. Bu oyunda kesin kaybedeceğim. Yala şeker yala. Yala. Oh, korkuyorum bak. Korkuyorum ama. Öldüm. Seçil, seçildin. Ama bunu yapmak imkansız. Nasıl nasıl bir kişi bile basarıyor? O, on dakikadır Joe Joe. Bay bay arkadaş. Dur. Bay bay arkadaşlar. Bugün Squid Game oynadık. O yüzden de sadece ikinci şeye kadar gelebildim. Yapabildiğim kadar da bildirimleri ve like, abone olmayı unutmayın ve bay bay.